Hiç kavga ettim mi? Yemek muhabbeti dağılmış olur. Hiç kavga ettim. Anlattım daha önce yayınlarda kavgaları çok anlattım ya. Yani ettiğim kavgaları hayatım boyunca. Genel olarak çok başarılı sonuçlar almadım kavgalarımda. Girdiğim kavgalarda genel olarak ezilen taraf ben oldum. Bu da yıllar içerisinde özgüvenimi giderek düşürdü. Her girdiğim kavgada daha <clears throat> fazla özgüvenim düştü. Ee, hayatımda ettiğim son kavga lisede ettiğim kavga. Zorbalığa uğradığım ve artık daha fazla dayanamayıp en son zorbama karşı koyduğum kavga. O da kavga denemez çünkü tek taraflı bir şeydi. Ben kalktım bir anda artık o sinirle herife saldırdım.
Mantıklı.
Mehmet Ali Sayın hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Adam karşılık verecek vakti bulamadı. Bizi ayırdılar direkt. Sonrasında senin ağzına sıçacağım dedi. Ben o gün okul çıkışında koştum kaçtım okuldan çünkü beni bulsaydı çok fena yamulturdu. Sonrasında bir şey olmadı. O olay öyle kapandı gitti yani. Yani. Geçen Nintendo ile spor yapıyordun. Ne oldu o spor işi? Artık gerçek spor salonuna gidip spor yapıyorum. Bir ee,